Beraber dünyanın en kötü oyunu serisine devam ediyoruz. Bugünkü videomuzda Crossy Heroes'i oynayacağız. Öyle güzel bir oyun bu. Böyle oynanması farklı, güzel, karakterleri olan böyle. Ama güldüğüm bir şey var. Süper kahramanların isimleri farklı. Mesela Iron Man'in Metal Adam. İşte Demir Adam'ın Metal Adam diyorlar. Metal Man yani. Ona güldüm ben. Yani gülmedim de değil. Görün isterseniz. Ya Metal Man ne ya? İşte kalkanlı asker miydi, öyle bir şeydi. Klon, klon. Bunun adı klon mu? Bunun adı Mr. Klon. Değil, öyle bir şey değil. Bulur ne ya? Flash'a benziyor bu aslında. Shadow. Tanrı diyor ya. Tanrı. Bu mu Tanrı şimdi? Behmut. Hulk'ın Behmut'la ne alakası var ya? Mr. Tech ne ya? Mr. Tech ne abi? Super Guy var. O da güçlü. Ama benim en sevdiğim Iron Man olur herhalde. Uçabilir belki. Bilmiyorum, daha almadım oyunu. Yeni başladım. Üçüncü levele geldim. Arkadaşlar bunu almak çok kolay. Birinci levele gelmelisiniz bunu almak için. Öyle. Çok kolay alınıyor. Ana! 1000 XP aldım. Arkadaşlar 1000 XP aldım. Şuna. Bakın. Ama oyundaki 1000 XP olmadı değil mi ya? Of ya of. Keşke oyundaki 1000 XP olsaydı. Yoksa güzel olmadı. Ben şeydeki normal 1000 XP sanıyordum oyundaki. Google Play Store'daki XP değil. Ya ne oluyor lan? Ben kaçıyorum. Onlar beni uzaklaştırıyor. Ne oluyorsa artık. Neyse arkadaşlar, oyun böyle güzel. Ama ben Iron Man almadan videoyu bitirmem. Yalnız onu söyleyeyim. Oyunda iyiyim ben. Ya oynadım. Ha, videoya gelince de şey oldu arkadaşlar. Videoya girince daha kötü oynamaya başladım öyle. Yoksa daha demin 60 falan yapmıştım. Level 4'e bir geçeyim. Sonra videoyu bitireyim. Hadi şöyle. Bu adam da kendini korumuş ya. Ağaçları nasıl çıktıysa. Ağaçları çıkarak geçmiş herhalde. Hop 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 hop.
Yani oyunda hem dikkatli de olmalısınız arkadaşlar, böyle işte dikkatli olmalısınız. Sorunlar çıkabiliyor yani. Çünkü böyle ölme riski çok bu oyunda. Hayır ya, arabada ezilmek mi? Ben birinci adamla devam edeceğim. Okçu, hani okçu kardeşimiz vardı ya, ajanımız. Onun adını unuttum lan ben. Ben DC'ciyim de arkadaşlar. DC, Marvel'dan daha çok seviyorum ben. Yani Flash'ı Quicksilver'dan daha çok severim. O derece. Hadi devam. Neyse ya. Bir oyun daha oynarsam biter gibi görünüyor. 2-3 oyun daha oynarsam. 2-3 oyun daha oynarım. Sonra biter video. Lan bir ölür müsün? He. Ben de gerizekalı gibi altı ateş ediyormuşum. Ateş etme değil de ok atma işte. Hadi hadi hadi. Ambe ambe. Of. Kaçamadık ya, iyi mi? Neyse, bir iki oyun daha oynarsam büyük ihtimalle 4. seviyeye ulaşırım. Sonra bir kere de Iron Man'le oynarım. Video biter. Tamam, şuraya da bir gidelim. Arkadaşlar bunu bilmek birazcık zor oluyor aslında ya. Gerçekten zor oluyor. Yani bunu binerken dikkatli olun benden söylemesi. Ya ha. Ben bu lafı demiş olabilirim videonun başında falan demiş olabilirim. O yüzden dediysem de kusuruma bakmayın. Hemen geçelim burayı da. Yalnız ben video çektiğimi unutmuşum arkadaşlar. Kusuruma bakmayın.
Hadi be. O 65 yapmışım kesin. Kesin bitti. Bak dedim. Kesin bitti diye. Level 4'üm. Ve Demir Adam. Demir Adam'la da bir kere oynayalım arkadaşlar. Siz sıkılmayın. Uçabiliyor mu? Uçabiliyor mu? <gasps> Aman ha. Siktir. Uçamıyor. Uçuyor mu? Uç ya. Ne olur uç. Demir Adam uçmuyor. Neyse. Çok da bir şey olmaz, uçmuyor diye. Da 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 da. Neyse, Demir Adam da böyleymiş. Gördük Demir Adam'ı. Bugünlük bu kadar. Görüşmek üzere. Bay bay.